Merhaba canlarım. Evet, aklımızdaki kişi açılımlarımıza devam ediyoruz. Bugün şunu sormak istiyorum. Araya üçüncü kişi girenler için. Kim için soruyoruz? Beğenen, takip eden ve yorum yapanlar için. Lütfen alma verme dengesi adına beğenip, takip edip yorum yapmayı unutmayın. Çünkü tamamen beğenip, takip edip yorum yapanların niyetine açıyorum. Bugün şöyle soruyoruz araya üçüncü şahıs girenler için. Onunla devam mı diyoruz. Evet, bakalım onunla devam edecek mi? Nasıl gidiyor? Evet, araya üçüncü şahıs girenler için. Onunla devam mı diyoruz. Özel açılım isterseniz TikTok DM, Instagram NEVO Tarot DM'den ulaşabilirsiniz. Aklımdaki kişi onunla devam mı? Nasıl gidiyor? Evet. Evet. Canlarım, bir kere şöyle söyleyebilirim ilk başta. Hani bir tabii ki bir duygulara kapıldı ki araya üçüncü şahısı soktu. Fakat o duygularda eksilme görüyorum ben. Duygularda devam göremiyorum. Evet. Aklınızdaki kişi zaten çok duygularını gösteren de bir şahıs değil. Öyle olmayabilir. Fakat evet, o duygularda eksilme görüyorum ve çabalamak da istemiyor. Orada da bir kopukluklar olmuş ve çabalamak da istemiyor. Ya nasıl yapacağım? Ay, nasıl kurtaracağım? Yani biten duygu tekrar yükselir mi? Gibi gibi. Akıl aldığı, danıştığı bir kişi olabilir. Aklınızdaki kişinin hayatına giren kişi de. Ne yapacağım? Yani bana eskisi gibi davranmıyor. Soğuduğunu hissediyorum diye. Ve kendini aklınızdaki kişinin hayatına giren kişinin çaresiz hissettiğini görüyorum. Hani farklı hayallerle çok çok iyi olacak diye başlanan durumda düşündüğü gibi gitmediğini, istediği sözleri duyamadığını da görüyorum. Evet, devam ediyoruz. Onunla ne haldesin? Nasıl gidiyor? Diyoruz. Evet.
Evet, yani şu an için bitirmek durumu da yok. Bitirme aşamasına da gidemiyor. Bir taraftan işte belki bir nişan, belki bir nikah olayını da düşünmüş olabilirler. Fakat işte bu duygulardaki dalgalanmalar ve karşı tarafla bazı diyaloglarda anlaşmazlıklar var. Aklınızdaki kişi kah öfkeleniyor, kah kendini sakinleştiriyor. Fakat yani bu yola çıkması doğru değil. Kopamıyor da şu an, koparamıyor ama bana doğru değil gibi geldi. Evet, devam ediyorum. Yok canlarım, o duygular gitmeyecek. O tensel hoşlanmalar, çekicilik. Yani ben onların hiçbirinin devam edeceğini görmüyorum. Hatta etmiyor diyebilirim. Fakat şu an için pat diye yani birden bırakma yoluna da koparma yoluna da gidemiyor. Sıkışmış olarak görüyorum aklınızdaki kişiyi. Peki. Aklınızdaki kişiyi konuşturma kartlarımızı alalım. Eril enerji ise bakalım tam karşınızda olsa size ne söylermiş? Aklınızdaki kişi eril enerji ise eğer tam karşınızda olsa size ne söylermiş? Kendinize göre alın lütfen. Aklınızdaki kişi eril enerji ise bunun için çekiyorum. Tam karşınızda olsa size ne dermiş? Duygularını nasıl ifade edermiş? Diyorum. Eğer istediğin gibi biri değilsem isteklerini de değiştir. Ben değişmem dermiş. Vay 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 vay. Yani ben buyum. Bunun olmazsa belki başkasıyla da olur ama ben buyum dermiş. Erilse vay beyefendi. Aklınızdaki kişi dişil enerji ise evet bakalım bakalım size ne söylermiş, duygularını nasıl ifade edermiş. Benim meselem sen değilsin. Haddi zatında sadece aşk. Dişil enerjide diyor ki ben aşk dolu dolu böyle bir aşk yaşamak istiyorum. Öyle olduğunu zannettim ama orada da onu bulamadım. Çünkü kartlar böyle söylüyor. Bakalım nasıl gidecekler, nasıl devam edecek. Tabii biz her gün bakıyoruz, sormaya devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.